Merhaba çocuklar, bugünkü konumuz yönler ve yön bulma yöntemleridir. Bulunduğumuz konumu doğru tarif edebilmek için yön yıldızını öğrenmeliyiz. Ana yönler kuzey, güney, doğu ve batıdır. Ara yönler kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu ve güneybatıdır. İlk yön bulma yöntemi olan pusula manyetik bir malzemeden yapılmıştır ve bize en güvenilir sonucu verir. Pusulayı daha çok denizciler ve izciler kullanır. Pusulanın renkli ucu her zaman kuzeyi, tam zıt ucu güneyi gösterir. Güneş doğudan doğar, batıdan batar. Sabah güneş doğarken güneşin olduğu yöne sağ kolumuz gelecek şekilde kollarımızı açalım. Bu durumda sağ kolumuz doğuyu, solumuz batıyı, önümüz kuzeyi, arkamız güneyi gösterir. Coğrafi konumu gereği Türkiye'de soğuk hava mutlaka kuzeyden eser, sıcak hava ise güneyden gelir. Ağaçların ve taşların güneş alan kısımlarında yosunlanma olmaz. Dolayısıyla ağaçların yosun tutan kısmı kuzeyi, yosunsuz tarafları ise güneyi gösterir. Karıncalar kuzeyden gelen soğuk havadan etkilenmemek için yuvalarını yaparken toprağı her zaman kuzey kısma yığar ve tümsek oluştururlar. Bu durumda giriş çıkışları yaptıkları topraksız kısım yani ağız kısmı güney yönünü gösterir, toprak yığılı kısım ise kuzeyi gösterir. Bir akşam hava puslu ve bulutlu ise ve pusulamız yoksa gökyüzündeki en parlak yıldız olan kutup yıldızından yararlanarak yönümüzü buluruz. Kutup yıldızı yani demirkazık her zaman kuzeyi gösterir. Günümüzde sıkça navigasyon kullanılsa da siz bu yöntemleri öğrenmeyi ihmal etmeyin çocuklar. Başka bir derste görüşmek üzere, hoşçakalın.
Merhabalar, ben sınıf öğretmeni Ayşegül Çinan. Dijital Öğretmenler Projesi'ne Kars'tan katılıyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutlu ve heyecanlıyım. Ödevlerimizi hazırlamamızda bizlere destek olan tüm hocalarımıza ve proje ekibine sonsuz teşekkürlerimi ve saygılarımı iletiyorum.